Bankası kimi zaman da problemlerin çözümü için ilk başvuru merciidir.
Bolu Valisi Erkan Kılıç, suç türlerinin artış gösterdiği teknoloji çağında suçla mücadelede teknolojinin etkin bir şekilde kullanılması gerektiğini belirtti.
2300 kişi var. 2000.
Polisim Yanımda Mahallem Güvende projesi tanıtım programı yapıldı. Bolu Valisi Erkan Kılıç, şehirdeki güvenlik kamerası eksikliğine dikkat çekti. Vatandaşların ve muhtarların katılımının suçla mücadelede kritik bir rol oynadığını vurguladı.
Biliyorsunuz teknolojinin ilerlemesiyle beraber suçların türleri çok çok artıyor. Suçla mücadelede çok farklı yöntemlerin de ister istemez teknolojiden yararlanarak kullanılması gerekiyor. Çok çetrefilli suçlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bazı noktalarımızda güvenlik kameraları yok. O noktalarda suçla mücadelede yine sizlerin vereceği katkılar son derece önemli. Her idare eğer katılımcı anlayışla sorunları çözmeye çalışırsa daha iyi sonuç alıp hedefe daha kolay ulaşabilir.
Vali Kılıç, vatandaşların kolluk kuvvetlerine yardımcı olma konusunda çekinceleri olabileceğine de dikkat çekerek projenin dezavantajlarını gidermeyi amaçladıklarını belirtti.
Bazen de vatandaşlarımız ister istemez çekindiği veya bazen de işte bir şekilde bu tespit edilir diye kolluk görevlilerimize yardımcı olma noktasında geri duruyorlar. İşte bu projeyle biz bu dezavantajları ortadan kaldırmak istiyoruz. Burada vatandaş neyi görüyor? Diyor ki bak burada muhtar var, muhtarın çevresinde kişiler var. Ben eğer bir suç işlersem bunu hemen bir şekilde polis haber alacak. Orada polislerin de yetkilileri, görevlileri var. Dolayısıyla onlar için de aynı zamanda bir caydırıcılık oluyor. Bu önleme noktasında faydası oluyor.
Bolu'nun güvenli ve huzurlu bir şehir olduğunu da aktaran Vali Erkan Kılıç, projenin şehirdeki suçları daha da azaltmaya yardımcı olacağının altını çizdi.
Suç işlendikten sonra da yine aynı şekilde suçla mücadelede zaten sıcağı sıcağına olaya müdahale etmek son derece önemli. Onun için muhtarlarımızın bu olaydan sonra, herhangi bir gerçekleşen olaydan sonra hızlı bir şekilde emniyetle irtibata geçmesi, suçluların yakalanması ve adalete teslim edilmesi noktasında da bizlere çok büyük faydası olacaktır. Polisin vatandaşa zaten her zaman güveni sonsuzdur. Muhtarlarımızın, vatandaşın da bu noktada bu projeyle birlikte hem birbirlerini daha iyi tanıma imkanları bulmuş olacaklar. Bu sıcak birliktelikle, sinerjiyle beraber ilimizdeki suçların daha da aşağıya Çekilmesi sağlanmış olacak. Çok şükür Bolu'ya genelde bir bakıldığında suç anlamında bizim Türkiye'de güvenli, huzurlu şehirlerden bir şehiriz biz Bolu olarak.